Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugün sizlere LayerZero etkinliğinden bahsedeceğim. Görevler nedir, neler yapmamız gerekiyor adım adım paylaşmış olacağım. Arkadaşlar Layer Zero'nun çok çok büyük avantajları var. Bunları da zaten videomun devamında sizlerle paylaşmış olacağım. Bildiğiniz gibi Zeta Swap'ı kullandık, Zeta Swap'ı kullandık diye bizlere Zeta'dan etkinlikten para verdi. Jupiter'in swap bölümünü, likit vesaire köprüleme bölümünü kullandık. Oradan da etkinlikten bizlere kendi tokenlerinden verdi. Layer Zero'da da bizler güzel bir kazanç elde etmek için yapmış olduğu etkinlikten güzel bir kazanç sağlamak için bizler burada işlemler yapacağız. Yapmış olduğumuz işlemler sayesinde diğer projelerde olduğu gibi. Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugün sizlere Layer Zero'nun etkinliğini nasıl yapabiliriz, nelere dikkat etmemiz gerekiyor, neden bu kadar önemli ve neden burayı tercih etmeliyiz, bununla ilgili geniş bir bilgi videosu hazırlamış oldum. Arkadaşlar LayerZero katman 0 arkadaşlar, ne olduğunu zaten açık açık sizlere bahsetmiş olacağım. Layer Zero'da düzenlenen etkinliğe puan toplayarak, hash yaparak bizler buradan etkinliğinden para kazanmaya çalışacağız. Şimdi örnek olarak sizlere burası LayerZero nasıl bir mantıkla çalışıyor, ne işe yaratıyor, bunlardan bahsetmiş olacağım. Şimdi bizler DSwap, yani örnek veriyorum bir bridge bölümüne geldik. Elimizdeki BNB'leri, AVAX'ları Ethereum'a veyahut da farklı bir projeye çevirmemiz gerekiyor. Bakın burada Ethereum, BNB, işte Polygon vesaire fazla bir ağ yok. 3, 6, 7, 8, 9 tane ağ var. Hatta 10 tane ağ var. Desteklediği ağ 10. Ama Layer Zero'ya geldiğimizde ağ bölümü çok yüksek bir ağ kapasitesine sahip ve burada da ayrıyeten bir artı avantajımız daha var. Yani buradaki köprüleme sistemini kullanarak da bizler bu etkinlikten güzel bir para kazanma bekleyeceğiz arkadaşlar. Nasıl oluyor bunlardan bahsedeyim. Benim cüzdanımda boşta duran bir AVAX vardı. AVAX'larımı hala hazırda katılmış olduğum etkinliklere fee ücreti olarak ne lazımdı? BNB lazımdı, Celo lazımdı, Phantom, Fuse, Harmony lazımdı ve Gnosis lazımdı. Ben bunları aldım. Yani belirli bir miktar aldım. Bu bir köprüleme. Direkt musluk gibi bir talep edebiliyorsunuz. Tabii sizlerden fee ücreti alıyor. Mesela ben ne yaptım? Harmony aldım. Gnosis aldım. Celo aldım. Bir de BNB aldım arkadaşlar. Bunlardan aldım. Şöyle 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 BNB'yi de çok düşük bir BNB aldım dedim. Buradan da BNB'mi 0.001'lik bir BNB aldım.
Ne yaptı arkadaşlar? Bana toplamda 1.78'lik bir fee ücreti çıkarttı. Bunlara lazımdı çünkü ne? Ne gelmiş? BNB, XDAI, Celo ve Harmony'nin One kriptosundan istedim. Çünkü bunlar bana lazımdı. Niye? Katılmış olduğum etkinliklerde fee ücreti gerekiyordu. Bunlar bana fee ücreti olarak lazımdı. Tabii bunu sizler ne kadar çok yazarsanız, örnek veriyorum. BNB'yi biraz daha fazla lazım diyelim. 0.01 BNB yaptığınızda burada sizlerin fee ücreti 1.59, toplamda 5.78 AVAX'ınız gidecek. Giden AVAX'ınız direkt size kripto olarak yansıyor arkadaşlar. Sadece burada ödemiş olduğum şey benim neymiş? Mesela bana ne gelecekmiş? Bir 3 dolarlık 3.86'lık BNB, burada ne kadarlık token geleceğini zaten belirtmiş oluyor. Sonra send diyorsunuz, cüzdanınızı bağladıktan sonra send diyorsunuz. Bunu AVAX'ta da yapabilirsiniz. Bütün ağlarda yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın, bütün ağlarda da hangisinde varlığınız varsa ben AVAX'ta yaptım. Send diyorsunuz. Bunlar işleniyor. 4 tanesi de alt tarafta işlendikten sonra bizleri karşılayan şey bittikten sonra ne yapacağız? Birinci görevimiz köprüleme. Köprüleme burası arkadaşlar. Gas Fuel. Refuel, Gas Refuel bölümü köprüleme. Yani bu sayfa Gas Refuel bölümünde. Bir de mintleme işlemi yapacağız. Aslında işlemlerimizi, yaptığımız işlemleri mintlememiz gerekiyor. Onu da sizlerle şimdi paylaşmış olacağım. Burada transaction var. Yani yapmış olduğumuz işlemleri görmüş olduğunuz gibi BNB almışım. 0.01'lik BNB, Gnosis aldım, Celo aldım, Harmony aldım arkadaşlar. Bunları farklı da sizler yapabilirsiniz. Şimdi birinci bölümümüz buydu. Bunu yaptıktan sonra ikinci bölümümüz ise arkadaşlar neydi? Mintleme işlemi yapmak. Ben tekrardan mintleme işlemini de yaptım. Buradaki şu bölüme basıyorsunuz arkadaşlar. Sizi mintleme sayfasına götürüyor. Neler yaptım? Almış olduğum kriptoları, yani musluktan ne talep etmiştim? Köprüleme yapmıştım. BNB vesaire vesaire. Bunları yapmış oldum. Bakın burada da My Transaction var. Buradan yapmış olduğum işlemleri görüyorum. Tabii biraz açılmadı. Şimdi açıldı herhalde. Evet. Metis, Phantom, Celo, Harmony, Mantle, Optimus mintlemişim ve 7000 puan toplamışım arkadaşlar. Burada önemli olan şey hem işlem sayınız hem de puanınız arkadaşlar. Ne kadar çok işlem sayısı yaparsanız buradaki puan sayınız da artmış olacak. My Activity dediğinizde burada yapmış olduğum tüm işlemler görünüyor arkadaşlar. Burası da bu şekildeydi. Yani çok detayı yok ama asıl avantajlarından bir tanesi nedir? Arkadaşlar her projeye istediğiniz Linea'ya almanız gerekiyor. Borsalardan çıkarken bizlere çok büyük fee ücreti. Ethereum olsun, Ethereum. Hele ki en çok da bizim başlıca derdimiz Ethereum. Ethereum'u buradan istediğiniz gibi bakın Ethereum'da var. Buradan Ethereum'da AVAX'ınızı Ethereum'a, BNB'nizi Ethereum'a, Cardano mu lazım arkadaşlar? Çevirmesi, köprülemesi başka yerlerde çok zor. Burada tek tuşla ne kadar Core lazımmış? Mesela örnek veriyorum. Core lazımmış. Buraya geliyorum. Ne lazımmış? Bakın fee ücreti 1.0.11 centlik ve burada bunu ne kadar yapalım? 5 tane core, 5 tane core alırsak 5 core diyoruz. Veyahut da 10 tane core alalım buradan. Niye yazmıyor? Niye yazmadı bu? Öyle bir şey yaptı ama. 1 yapalım. Yazmıyor. Neden yazmıyor bilmiyorum. Fee ücreti olarak bunu maksimum 0.5 gönderiyormuş arkadaşlar. Bir fee ücretlik gönderiyormuş. Benim AVAX'ım yok. Ondan olması gerekiyor. Yani normalde AVAX'ım olsa daha fazla gönderir diye düşünüyorum. Burada da aynı şekilde bakın. Ethereum'da gönderebiliyorsunuz. Ethereum'da bir pahalı olduğu için bunu es geçeceğim. Core lazım. Direkt AVAX şu anda benim hesabımda çok büyük bir AVAX olmadığı için maksimum 27'lik gönderiyor. Yani AVAX'ım olmuş olsaydı burada 10 tane Cardo'yu direkt cüzdanıma, MetaMask cüzdanıma aktarmış olacaktım. Ne kadarlık fee ile? 0.011'lik bir fee ile. Yani fee'ler çok düşük arkadaşlar. Onu da belirtmiş olayım. Send dediğinizde bakın isterseniz yapalım. Bakalım karşılayacak mı? MetaMask'ımızdan da onayımızı verelim. Bakın AVAX'ımız ne dedi? AVAX'ınız yok dedi şu anda. Bayağı bir işlem yaptım ben diğer hesapta da. Ben ana hesabımda bayağı bir diğer şu anda katılmış olduğumuz tüm ağlara göndermiş oldum. Orada işlemler yaparken burayı daha fazla kullanmaya bakıyorum. Çünkü ne buradan etkinlikten de güzel bir para kazanma şansına sahip olabiliriz. Bugünkü videomuzun konusu bu şekildeydi arkadaşlar. Buradan köprüleme, şuradan da mintleme yapın arkadaşlar. Mintleme yaparsanız puan toplarsınız. Mintleme yapmadığınız takdirde puan toplayamazsınız. Onu da belirtmiş olayım. Evet arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Videomu faydalı bulduysanız videomuzu beğenip kanalıma abone olup ve bildirim zillerini açarak da bu tarz etkinliklerden erken haberdar olma şansına sahipsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bol kazançlı günler sizlerin olsun.